Bir karikatür var, anlatayım mı? Resimli. İri yarı bir adam, çok iri yarı bir adam. Ufak bir adam. Cezaevinin şeyinde, hücresinde ama oturuyor adam. Öteki iri yarı olan mahkum da eski orada yeni gelen o yeni mahkum soruyor. Sen niye geldin diyor. Karımı öldürdüm diyor. Niye diyor? Yıllardır diyor aynı odada yaşamaktan bıktım diyor.
Allah Allah. Ne oldu anlamadım.
Yıllardır aynı odada yaşamaktan bıktım ondan diyor.
Karısıyla mı?
Dinlemiyorsunuz ki. Anlamadınız yani espriyi.
Ben salağım ben demek. Bir daha söyle, yıllardır aynı odada yaşamaktan bıktım.
Reklama gidiyoruz. Hayır, reklama gitme. Anlatıyorum konuyu, dur gitme dur. Anlamadınız espriyi abi. İri yarı bir mahkum bir adam. Adamdan sıkılmış. Ya karısından sıkılmış.
Karısından sıkılmış.